Evet, kazanım yirmi yedideyiz. Şimdi sin x artı cos x kök iki bölü iki olduğuna göre sin x çarpı cos x çarpımı kaçtır? Şimdi böyle durumlarda sin x artı cos x'ten sin x çarpı cos x'e geçebilmek için her iki tarafın karesini almam lazım. Neden? Çünkü birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı gelecek burada. Eşittir o zaman sin x artı cos x'in karesi, birincinin karesi sin kare x artı birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Hatta direkt ikincinin karesini de yanına yazayım. Cos kare x artı iki çarpı sin x çarpı cos x diye düşünebilirim. Sin kare x artı cos kare x yan yana olsun diye birincinin karesi ile ikincinin karesini yan yana yazdım. Kök iki bölü ikinin karesi iki bölü dört yani bir bölü iki olur. Şurada kök iki bölü ikinin karesi. Kök ikinin karesi iki, ikinin karesi dört, iki bölü dörtten bir bölü iki. Şimdi şurası ne olacak bak. Sin kare x artı cos kare x bir olacak. O zaman bir artı iki çarpı sin x çarpı cos x eşittir bir bölü iki. E bu biri karşıya attığım zaman iki çarpı sin x cos x bir bölü iki eksi bir. O da eksi bir bölü iki yapar. E, karşıya eksi bir diye geçecek. Her tarafı da ikiye böldüğüm zaman ne olacak o zaman? Sinüs x çarpı kosinüs x eksi bir bölü iki bölü ikiden eksi bir bölü dört olacak. Cevabım E olacak. Geçtim diğer soruya. Sin x eksi cos x kök üç bölü iki olduğuna göre sin x artı cos x toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle sin x eksi cos x'ten her iki tarafın bir karesini alalım. Ne gelecek? Sin kare x artı cos kare x yerine direkt bir yazıyorum. Eksi iki sin x cos x. Az önce bir, birinci soruda e, uzun uzun yaptım. Şuradan sin kare x artı cos kare x bir geliyor ya. bir artı yerine eksi oldu bu sefer. Çünkü sin x eksi cos x bir eksi sin x çarpı cos x eksi iki çarpı sin x cos x. Kök üçün karesi üç, ikinin karesi dört. O zaman buradan eksi iki tane sin x cos x eşittir. Şunu karşıya atıyorum biri eksi bir diye. üç bölü dört eksi bir. üç bölü dört eksi bir. üç eksi dörtten eksi bir bölü dört yapar. Eksi bir bölü dört. Her tarafı eksi ikiye böleceğim için sin x cos x ne olacak? Bu durumda eksi bir bölü dört bölü eksi ikiden eksi bölü eksi artı olacak. bir bölü dört bölü iki bir bölü sekiz olacak burası. Sin x çarpı cos x bir bölü sekiz geldi. E şimdi sin x artı cos x buna a diyelim. Tamam mı? Buradan şunu bulalım o zaman. A kare eşittir sin x artı cos x'in karesi. Yani sin kare x artı cos kare x bir artı iki sin x cos x. Zaten birinci soruda da bunu bulmuştuk. Artık bunları iyi bileceğiz. Bu da eşittir.
bir. Şimdi sin x cos x ne normalde? Sin x cos x bir bölü sekiz. iki ile çarptığım zaman şunu ne olacak? iki bölü sekiz bir bölü dört. Ya da direkt şuradan bak eksi iki eksi ile çarptığım zaman iki sin x cos x'i bulurum bir bölü dört. bir artı bir bölü dörtten beş bölü dört olur. Ama bu a kare. Ben bu bana sorduğu ifadeyi a demiştim ya. A kare beş bölü dört ise a kaç olabilir? A artı eksi kök beş bölü kök dört. Yani kök beş bölü iki olabilir. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Seçeneklerde artı kök beş bölü iki olduğu için cevabım B olur. Zaten kaç olabilir demiş. Artılısı da olabilir, eksilisi de olabilir. Cevap B olur. Geçtim üçüncü soruya. Sin x eksi cos x'i vermiş. Sin küp x eksi cos küp x'i soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. Sin küp x eksi cos küp x. Bunu yazarken ben küp açılımından a küp eksi b küp a eksi b sin x eksi cos x çarpı ne var burada? Ee, a kare sin kare x e, artı ab artı b kare sin kare x artı a kare artı b kare sin kare x artı cos kare x artı sin x çarpı cos x. Şimdi sin x eksi cos x'i şuradaki ifadeyi zaten üç bölü beş vermiş. üç bölü beş çarpı e, sin kare x artı cos kare x bir yapıyor zaten. bir artı bir tek sin x çarpı cos x'i bulmam lazım. E onu da nasıl bulacağım? Onu da tabii ki yukarıdaki ifadeden bulacağım. Bana neyi vermiş? Sin x eksi cos x'i vermiş ya. Her iki tarafın karesini alıyordum. Buradan birincinin karesi, ikincinin karesi, sin kare x cos kare x bir geldi. Arada eksi olduğu için eksi birinci ile ikinci çarpımı katı. bir eksi iki sin x cos x eşittir üç bölü beşin karesi dokuz bölü yirmi beş yapar karesini aldığım zaman. E biri de karşıya attığım zaman eksi iki sin x cos x eşittir dokuz bölü yirmi beş eksi bir. Yani dokuz eksi yirmi beşten eksi on altı bölü yirmi beş yapar. Her tarafı o zaman eksi ikiye böldüğüm zaman sin x çarpı cos x eksi on altı bölü eksi iki sekiz yapar. sekiz bölü yirmi beş gelir buradan. O zaman burası eşittir üç bölü beş çarpı bir artı sekiz bölü yirmi beş. Sin x çarpı cos x'i sekiz bölü yirmi beş buldum. Yani üç bölü beş çarpı payda eşitliyorum otuz üç bölü yirmi beş. üç çarpı otuz üç doksan dokuz yapar. beş çarpı yirmi beş yüz yirmi beş yapar. doksan dokuz bölü yüz yirmi beş olur. Yani cevabım A olur. Geçtim diğer soruya. Sin x artı cos x k olduğuna göre cos küp x artı sin küp x ifadesinin açılımı. Şimdi bak şurada şunu hatırlatacağım. A küp artı B küpü ben şöyle yazabiliyor muydum? A artı B'nin küpü Eksi üç A B çarpı A artı B. Elimde bu bilgi var. O zaman bana sorduğu ifade şu mu oluyor bak. Şuraya yazarken cos küp x artı sin küp x. Yani A artı B'nin küpü. Cos x artı sin x'in. Cos x artı sin x. A yerine cos x, B yerine sin x gelmiş burada. Bunun küpü eksi üç çarpı cos x çarpı sin x eksi üç A B çarpı A artı B. Cos x artı sin x. Şimdi bu ifadenin eşiti ne oldu bakalım. Eşittir. E, cos x artı sin x'i k vermiş bana. K küp eksi üç tane cos x çarpı sin x'i bilmiyorum. Şu an öyle dursun bu. Çarpı cos x artı sin x k zaten. Çarpı k. O zaman burada cos x çarpı sin x'i bulmam lazım. K küp diğerlerini buldum. Şimdi o zaman şuradaki ifadeden yine her iki tarafın karesini alıyorum. Buradan ne gelecek? Cos kare x birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı iki sin x cos x eşittir k'nin karesi. E burası ne oldu zaten? bir oldu. Şuradaki biri karşıya atarım. O zaman sin x çarpı cos x'i çekeceğim buradan. Sin x çarpı cos x eşittir. Şu bir karşıya gidince k'nin karesi eksi bir. Bir de ikiye böldüm. iki sin x cos x'ti bölü iki geldi. O zaman benim ifadem şu mu oldu? K küp eksi üç çarpı sin x çarpı cos x, cos x çarpı sin x k'nin karesi eksi bir bölü iki çarpı k. Tabii burada payda eşitleyeceğim. Şurası bir ya, iki ile çarpıyorum. iki k küp buradan geldi. Buradan ne gelecek? Bak üç k kare k ile çarptım. Eksi üç k küp. Daha sonra eksi üç çarpı eksi bir. üç bir de k ile çarptım. Artı üç k diyeceğim. Bölü iki. O zaman bu ifade ne oldu bak? üç k eksi k küp üç k eksi k küp bölü iki oldu. Zaten bana bunu soruyor. Cevabım D seçeneği oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.